Her daim yanında ikinci bir silah taşı Mustafa'm. Senin büyüdüğünü izlemek ve böyle kuvvetli bir erkeğe dönüştüğünü görmek beni mesut ediyor. Lakin bazen bakıyorum, içimi bir keder kaplıyor. Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa'm.
Mustafa, eğer bu nikahı kıyarsan, hünkârımız senin ona olan sadakatinden kuşku duyar. Onun mutlak iradesine karşı yapılmış bir isyan olarak kabul eder. Böyle düşünmesini istemezsin herhalde.
Haşa. Böyle bir niyetim yok.
Şehzademi görmek isterim.
Payitahttan ulak geldi.
Şehzade Mustafa Hazretleri. Ben Hasan Çavuş. Yüce hünkârımızdan size bir mektup getirdim.
Ey oğul! Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç veren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Hanım. Sen ki benim aslanım, Anadolu'yu teslim ettiğim sancak beyim, iki cihanda umudum, oğlum, şehzademsin. İşittim ki atanı beni saymamış, emirlerime itaat etmemiş, benim hükmüm ve iradem altında bana karşı durmuşsun. Derhal buraya, alemin merkezi olan dergahıma gelip karşıma geçesin. Geçesin ki af dilemeye yüzün olsun.
Gidelim Taşlıcalı. Bir an evvel payitahta gidelim. Bu menzilde kader bize ne gösterecek görelim.
Destur! Şehzade Mustafa Hazretleri.
Hoş geldiniz şehzadem.
Hoş bulduk Ayas Paşa. Hünkârımız buradalar mı?
Dairelerinde bekliyorlar sizi.
Şehzadem, hünkârımız bir hayli öfkeli. Zinhar bir günahım deyip şimşekleri üzerinize çekmeyin. Aksine af dilemenizi tavsiye ederim. Ne derlerse kabul edin.
Merak etme paşam. Arkasında duramayacağım hiçbir şey yapmam.
Şehzadem.
Sultanım,
Nasıl böyle bir hataya düştün? Bilmez misin bizim senden başka umudumuz yok.
sarayınıza dönün. Daha sonra sizleri ziyaret ederim.
Mustafa, neler oldu bilmiyorum ama haklı olsam bile zinhar isyankar olma. Hatanı kabul et. Hünkârımızın mübarek elini öp ve affına sığın.
Nedir bu telaşınız sultanım? Aklınızdan geçen ne? Yoksa hünkârımızın bana kıyacağını mı düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey eskisi gibi değil Mustafa. Bunu defalarca konuştuk seninle. Sakın gurura kapılıp Hürrem'in ekmeğine yağ sürme. Af dile.
Ben af dileyecek bir şey yapmadım.
Şehzadem.
Hünkârım.
Seni sancağına uğurladığım günü hatırlar mısın?
Bana söylediğin sözler aklında mıdır? Hala. Şehzadem, ayrılık vakti geldi. Yola revan olmadan evvel söyleyeceklerime kulak ver.
Sizin kudretinizi ve adaletinizi temsil etmek üzere gidiyorum hünkârım. Öğütleriniz ve fikirleriniz her daim aklımda olacak. Yolumu aydınlatacak demiştim hünkârım.
O halde söyle bana. Nedir benim evladımı böyle karanlık yollara düşüren? Kimlerle dost, kimlerle düşman oldun ki benim emirlerimi hiçe saymak cüreti gösteriyorsun?
Ben sözümden dönmedim hünkârım. Zinhar dönmem.
Teke Bey İskender'in kellesini aldığını inkar mı ediyorsun yoksa?
Hayır. Kellesini bizzat ben aldım. Siz yüce hünkârımızın ayaklarının önüne sermek üzere getirdim.
Bu ne cüret? Sen benimle alay mı ediyorsun?
Haşa. Hünkârım, ne haddime? Siz benim hünkârımsınız. Yüce sultanım, babamsınız. Müsaade edin de vaziyetimi izah edeyim.
Affıma sığınacağın yerde bir de kendini müdafaa mı edeceksin? Beni çağırayım deme, bari tövbe kıl.
Kendimi müdafaa edecek değilim hünkârım. Her ne sebeple olursa olsun emrinize yerine getirmediğim için kabahatim var. Ve fakat suçum asla isyan etmek değildir. İhanet değildir.
Sen bilmez misin ki benim emirlerim sorgusuz sualsiz uygulanır. Değil karşı gelmek, tartışmak dahi suçtur. Ve cezası bellidir.
Hünkârım, siz her zaman adalet her neredeyse yorulma, üşenme, yılma, ara bul derdiniz. Benim de yaptığım budur. Müsaadenizle.
Mustafa!
Hünkârım, sizin emriniz bana ulaşır ulaşmaz hadiseyle alakalı malumat istemek için Mısır Beylerbeyi Hadım Süleyman Paşa'ya mektup yazdım. Kendisinin cevabı ben Adana'dayken ulaştı elime. Meseleyi tetkik etmiş. Söylediğine göre asıl ihanet eden Tekebeyi İskender'miş. Ramazanoğlu Piri Paşa'ya ve ailesine iftira atmış hain.
Bir ispatı vardır inşallah.
Teke Bey İskender'in Tahmasp ve Memlük emirleriyle işbirliği içinde olduğu açık hünkârım. Bunun ispatı olan yazışmalar elimize geçti. Eğer vesikaları tetkik buyurursanız sözlerimin beyhude olmadığını görürsünüz hünkârım.
Ramazanoğlu'nu neden itham etmiş peki?
İskender'in bir adamı yanaşmış yanlarına. Birlik içinde olmayı teklif etmiş. Ramazanoğlu, Piri Paşa ve ailesi de size olan sadakatlerinden ötürü bu teklifi reddetmişler.
Ramazanoğlu böyle bir ihaneti neden bana haber vermemiş?
Elinde hiç delil yokmuş hünkârım. Bunu ispat etmek için malumat toplamak istemiş. Bunu öğrenen İskender de kendini kurtarmak için iftira atmış.
Madem hal böyleydi sen neden vakitlice bana malumat vermedin?
Size danışacak vaktim olmadı hünkârım. Derhal harekete geçmem icap ediyordu. Aksi halde İskender'i ve ona yardım eden gafilleri elimden kaçırabilirdim. Bir karar vermem lazımdı.
Rüstem Paşa'ya niye söylemedin? O senin yanında değil miydi?
Hünkârım, siz beni çağırdığınızda ben zaten payitaht yolundaydım. Mesele hassas olduğu için gelip bizzat malumat vermeyi tercih ettim.
Meselenin iç yüzü malumum oldu. Bu anlattıklarınla beni kızgın ateşlerden serin sulara götürdün. Mustafa'm, aslanım benim. Senin böyle büyüdüğünü görmek, böyle kararlı, cesur, dirayetli bir şehzade olduğunu görmek beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Lakin unutma, her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Her ne sebeple olursa olsun, usulen bana danışman icap ederdi.
Bundan böyle dikkatli ol. Zinhar bir daha aynı hataya düşmeyesin. Bu hem sana hem de bana bir ders olsun.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz hünkârım.
Mustafa'm, o kadar çok dua ettim ki senin için. Şükürler olsun bu belayı da defettik. Yüce Rabbim kem gözlerden sakınsın seni.
Amin. Cesaretiniz takdire şayan şehzadem maşallah. Hünkârımız vaziyeti ilan edince tüm kubbe heyeti hakkınızda övgü ve şükranla söz etti.
Ben sadece vazifemi yaptım paşa.
Sen yine de bu kadar cesur olma Mustafa. Kullarımızdan bir bey için kendi hayatını, istikbalini nasıl tehlikeye atarsın?
Sultanım, bize sadakatle hizmet eden, uğrumuzda canlarını feda eden herkesin hakkını korumak benim boynumun borcudur. Zira adalet götürmediğiniz birinden sadakat de bekleyemezsiniz. Cihangir'im, aslan parçası.
Seni çok özledim abi.
Ben de seni özledim. Mehmet, Mihrimah, sizler nasılsınız?
Seni gördüm daha iyi oldum şehzadem. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abicim hoş geldin.
Dünyalar güzeli Mihrimah. Hoş bulduk.
Hadi buyurun sofraya.
Mihrimah, Selim'le Beyazıt'ın keyifleri nasıl?
Her zamanki birbirlerini yiyorlar. Daha şimdiden sefer kavgasına tutuştular.
Hallerini görmen lazım abi. Hünkârımıza kendilerini kanıtlamak için canla başla mücadele ediyorlar. Özellikle de Bayezid. Pek bir yaman şehzade oldu. Bu kez o da bizimle sefere katılmak istiyor.
Ben de katılacağım.
Bir sen eksiktin. Hı?
Esma, neyin var? Sesin soluğun çıkmıyor.
Sahi ne oldu? Yüzünden düşen bin parça. Günlerdir yanıma da gelmedin. Yoksa Mehmet'e mi kızdın?
Hayrola, ne oldu?
Mehmet anlatsın. Hislerine karşılık vermeyen o.
Müsaadenizle.
Ne biçim konuşuyorsun Mihrimah? Nasıl laflar bunlar böyle?
Latife ettim sadece. Cihangir hadi biz kalkalım, validem bekler.
Hünkârım, yolculuk vakti geldi. Size veda etmeye geldim.
Hayırlı yolculuklar. Selametle git. Mahidevran'a da selamlarımı ilet.
Hünkârım, sefer için hazırlıklara başladım. Manisa'ya varır varmaz da hızlandıracağım.
Âlâ. Hazırlığını yap, lakin sefer için değil. Yokluğumuzda Anadolu'ya sen sahip çıkacaksın. Zira bu son hadisedeki başarınla bunu en iyi şekilde yapacağını ispatladın.
Siz nasıl münasip görürseniz hünkârım.
Hünkârım, keşke Mustafa abim de bizimle gelseydi. Hem varlığıyla bize kuvvet verirdi.
Benim sefere katılmamı tavsiye etmek senin haddine mi düştü?
Ben senin için
Artık çocuk değilsin Mehmet. Nerede ne konuşacağını öğren. Hünkârımızın yanında küçük düşürdün beni.
asla böyle bir niyetim yoktu. Bağışla beni ne olur.
Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Ne güzel bir manzara. Şehzadelerim, sizi hep böyle görmek isterim.
Sultanım, Mehmet benim canım, kardeşim. Bizi her daim böyle göreceğinizden şüpheniz olmasın.
Güzel. Bu kadar çabuk mu dönüyorsun Manisa'ya?
Vazifemin başına geçmem lazım. Bu arada Rüstem Paşa'dan size selamlar getirdim. Kendisi bana yardım etmek için elinden geleni yaptı.
Kendisi kıymetli bir paşa, üstün hizmetlerine devam edecektir elbet.
Hiç konuşmadık sizinle. Mahidevran Sultan nasıl? Manisa'daki hayatından memnun mu?
Buradaki hayatından çok daha memnun olduğundan emin olabilirsiniz.
Allah saadetinizi bozmasın. Kendisine hürmetlerimi iletin. Sefer zamanı buraya gelirse sevinirim. Siz yokken orada yalnız kalmasın.
Bu içten dileklerinizi kendisine ileteceğim sultanım. Sultanım.
Şehzadem.
Destur Şehzade Mustafa Hazretleri.
Hoş geldiniz şehzadem.
Hoş geldiniz.
Ayşe Hatun, Nergis Şah Sultan nasıl afiyetteler mi?
Şükürler olsun. Siz döndünüz ya, herkes gibi onun da yüzü güldü.
Mahidevran Sultanımız sizi dairesinde bekliyorlar.
Gidelim.
Mustafa.
Validem.
Aslanım. Benim canımın parçası şehzadem. Sen yokken öldüm öldüm dirildim. Ne lüzum vardı Mustafa? Nasıl kendini böyle bir tehlikeye atarsın? Hiç mi beni düşünmedin?
Artık buradayım. Merak etmeyin.
Neler oldu anlat. Merak içindeyim.
Hünkârımız bana adaletli olmayı öğretti validem. Lakin ben onun gibi olmaya çalıştıkça o beni cezalandırmayı tercih ediyor. İstanbul'dayken sefere katılmayacağımı bildirdiler.
Şehzadem.
Şehzadem benim. Cenevizli tüccar Benito. Beni hatırladınız mı? Signora Gabriela'nın evinde karşılaşmıştık.
Hatırladım sinyor. Nedir mesele?
Çok fazla vaktinizi almayacağım şehzadem. Signora Gabriela hakkında konuşmaya geldim. Onunla alakalı bilmeniz icap eden hususlar var.